Herkese merhaba. Haftanın tam ortasındayız ve borsada gün sonu gelirken bize raporu verelim. BIST 100 5000-5100 direncine artık çok yaklaştı. Zaten ivmeli yükseliş hareketini de kaybetti gibi görünüyor. Hisselere bir bakalım. Bugün Sasa ve Hektaş'a bakacağım sadece. Çünkü bu iki hisse senedinde ciddi hareketler oldu. Diğer hisse senetlerini konuşmaya gerek yok. Genellikle çok az bir yükselişle %1'lik, %2'lik yükselişler yaptı. İlk önce Sasa'ya bir bakalım. Sasa'da bir aşağı bir yukarı hareketler yaparak düzeltmeler geliyordu ve iki gündür panik satışların toplanmasıyla ekside başlayan Sasa gün sonu zararsız bir şekilde kapatıyordu. Fakat bugün yayınlanan röportajda SASA'nın patronundan alındığı iddia edilen bilgiler ile yatırımcılar olumsuz bir hava içine girdi. Bu sebepten dolayı da Sasa bugün toparlaması çok zor görünüyor. Yaklaşık %-9, %-10 değer kaybıyla 126 TL civarında günü kapatacak gibi görünüyor. Biliyorsunuz bu tür haber akışları kriptoda da oluyor. Yani düzeltme zamanlarında gelen bu haber akışları eğer yalanlanmazsa veya doğru dürüst açıklamalar gelmezse yatırımcı paniğe kapılır ve hemen panik satışları gelir. Alışlar da bu satışları karşılayamadığında zaten düşen hisse kartopu etkisine yakalanır ve daha hızlı düşmeye başlar. Şimdi bizim hep konuştuğumuz 100-120 TL arası önemli bir fırsat bölgesi, önemli bir dönüş noktası olarak konuşuyorduk Sasa'da ve bu noktayı görebileceğimiz günler yine yaklaştı. Biliyorsunuz en son 117 TL civarında bir gevşeme hareketi yapmıştı. Burada değerlendiren insanlar oldu. Şimdi yine 100-120 TL arasına doğru Sasa ilerliyor. Unutmayın, bu bir düzeltme hareketi. Elbet tekrardan yükselişe geçecektir. Fakat şu anda sadece destek noktalarını takip etmemiz gerekiyor. Hektaş'ta da sert yükseliş sonrası sert düzeltme hareketi yapıyor. Yaklaşık %7 düşüş yapan hisse günü 35 TL civarında kapatacak gibi görünüyor. Sasa ile paralel bir hareket gösteren Hektaş için olumsuz bir haber akışı şu an yok. Fakat Sasa'da gözü korkan yatırımcı Hektaş'ta da bir nebze kendini korumaya çalışıyor. Bu da Hektaş'ta normalde %2'lik, %3'lük günlük düşüşlerle beklediğim düzeltme hareketini bugün olduğu gibi %7, %6,5 civarında olmasına sebep oluyor. Şimdi Hektaş için de 30-31 TL'nin güzel bir değerlendirilebilir fırsat noktası olarak görmüştük. Buradan yapacağı dönüş hareketleriyle yeni yatırımcı için Hektaş değerlendirilebilir bir yatırım aracı olacak. Fakat şu an için takip etmeye devam edeceğiz. 35 TL civarında günü kapatacak gibi görünüyor. Jansa, İş Bankası, Ereğli ve Kardemir'e bakıyorduk. Bunlar da %2 ile 3 arası yükselişlerle günü kapattı. Yatayda değer kaybetmeden düzeltme hareketlerini yapıyorlar.
Ama önemli olan konu herkesin de gündeminde olan Sasa ve Hektaş olduğu için bugünlük Sasa ve Hektaş'ı konuştuk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube'da yeni bir seriye başladım. 50 dolarla başladığım bir yatırımı ne kadar katlayabilirim vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde onu deniyorum. Bir de oraya göz atmanızı öneririm.